Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Lisa havaalanı çıkışında arabaya doğru yürürken kameramanlar Lisa'yı görünce Lisa'ya doğru koşuyorlar. Ve Lisa ise yüzünde sıfır makyaj ve doğal saçlı halleriyle arabaya binmeye çalışıyor. Ve kameramanlar onu çektiğinde neye uğradığını şaşırıp ağzını ve kafasını kapatmaya çalışıyor. Lisa'nın makyajsız ve doğal hali kısa süre içerisinde gündem oldu. Lisa'nın o videosunu izleyelim. Gerçekten yüzünde sıfır makyaj olmasına rağmen çok duru ve doğal bir güzelliği var. Bazı insanlar K-pop idollerini full makyajlı ve gerçek yüzlerinin çok çirkin olduğundan bahsediyorlar. Lisa hakkında da böyle söylemler duymuştum. Umarım bu video onları utandırır. Peki sizler Lisa'nın makyajsız halini nasıl buldunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.